He, veririm alırım abi. Aç. Kılıç. Şans bloğu leş. Leş. İyi bunu kimse almasın. Abi işte bu. <laughs> Buraya bir bed sakladık mı? Koyamıyorum ki bedi ben. Ben buraya bedi buraya koydum, tamamdır. Tamam. Tamamdır. Bedimizi koyduk bir yere. Artık benim bedim var. Ölsem de bir şey olmaz bana. Gel dostum gel. Gel dostum gel. Şöyle bir seni alalım. Tamamdır. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Kayıtta mıyım? Ben kayıttayım. Bugün şans bloklu Bedwars'larımız hazır bu hafta varken bol bol oynayayım dedim. Hadi bakalım başlıyoruz. Oyunumuz başladı ve tekim ben galiba. Herkes duo, ben tek. Olsun hocam, tamamdır. Biz bedimizi salıyoruz o zaman. Bedimizi komple saldık. Bak şöyle bir şey yaptık o zaman. Her şeyi aldın, tamam mı? Bunları da birer tane açtın. Ondan sonra merkez... El alemin envanteriyle benim envanterimi niye kopyalıyorsun kardeşim sen ya? Benim envanterle el alemin envanterini niye kopyalıyorsun sen? Ya mavi şans bloklarından vallahi gıcık kapıyorum arkadaşlar ya. Ya bir dur Gast kardeş, bir dur bir dur. La oğlum yürü git lan. Bu nasıl bir oyun başlangıcı? Alo. Bu nasıl bir oyun başlangıcı? Alo. Alo. Hocam ne oluyor ya? Bu nasıl bir oyun başlangıcı abi? İnanılmaz. İnanılmaz ve inanılmaz. Bu nedir ya? Başkasının envanteriyle benim envanteri kopyalamasana. İstemiyorum. <laughs> Ver buradan bir kılıç. Vermedin, kötü başladık. Ver buradan bir kılıç. Yes, işte bu. Şöyle güzel oldu işte. Heh, böyle iyi oldu. Şimdi ver buradan bir tane daha kılıç. Pardon, yatak matak ver. Abi bu ne kötü geldi. Buradan sonuncusunu da açalım. Burayı bir tur daha alalım, ondan sonra dönelim. Sen gel. Kılıç. Eyvallah, tamam yani, eyvallah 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 eyvallah. Tamamdır. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan 8 tane alıyorsun. Çift pearl alıyorsun base'e döndükten sonra. Bir zincir set, bir koruma falan filan yapacağız. Ondan sonra birazcık böyle bir aksiyona gireceğiz. Burası 4 dakika bitecek. Ondan sonra geleceğiz buraya doğru. O 4 dakika bittikten sonra buraya doğru ufaktan hareketleniriz arkadaşlar. Sarı şans bloğu. Sarı şans bloğu ve mavi şans bloğunu açmayayım. Çünkü ne zaman açsam birazcık böyle kötü şeyler geliyor. Gast abi lütfen bak yapma abi. Bak Gast abi yapma abi. Gast abicim dur. Milyar tane blok alıyorum ben. Vallahi Gast mast hiç uğraşamam. Gast falan hiç uğraşamam abi. Ben gidiyorum. 3, 4, 5 tamam. Gidelim abi. Gidelim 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 gidelim.
Gidelim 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 gidelim. Gidelim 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 gidelim. Hop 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 hop. 4 tane buradan aldık malzemeyi ama burada şey çıkmamış. Siyah ve yeşil şans blokları çıkmamış. Garip. Ya da almış olabilirler. Evet. Öyle bir şey olabilir. Ben o zaman keskinlik basıyorum. Kılıcım da hem keskinlik hem alevden şehri olacak. O ne, gelişe bak. Gelişe bak. Dayıoğlu sen bir evet bedi kırdın, eyvallah. Mutlusundur umarım şu anda. Şöyle bir yapalım. Benim mavi şans bloklarını açmam. Onu bak baştan söyleyeyim bak ha. Mavi şans bloklarını harbiden açmam bak. O konuda bir anlaşalım. Çünkü ne zaman açsam kötü malzeme geldi. Hep böyle yüzümüz hiç gülmedi arkadaşlar. Öyle diyeyim. Öyle diyeyim, siz anlayın. Yüzümüz bir kere bile gülmedi. Atla şu ateş topunu. Vallahi bak aşağı gelirsem. Yüzümüzü hiç güldürmedi bugüne kadar. Tavuk mu? 3 tane okçu mu? Ben buradan yukarı doğru bir gideyim hele. Ben buradan yukarı doğru bir gideyim. O ne usta? Şaka yapıyorsun sen ha. Sakin. Yemeyelim dur şimdi. Sen bir gel, ben bir gel. İşte bu. Okey. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Şöyle bir gel, böyle bir gel. Şunları alalım. Bunu bir alalım. Siz bir durun. Şunu bir yiyelim. İçeri doğru geçelim. Gel ustam, gel gel. Gel ustam, ustam, ustam. Sakin, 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 sakin. Sakin, sakin. İşte bu be. Sizler de bir durun şimdi. Saçma sapan bir yerde bana sıkarsınız falan. Yamuluruz kalırız şimdi. Hey, birisi geldi. Pembeli geldi, pembeli, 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 pembeli. Pembeli geldi. Benim bed yok hocam. Benim oraya gitsen de bir işine yaramaz yani benim orası. Yani benim oraya gitsen hiçbir işe yaramaz. Onu baştan söyleyeyim. Boşu boşuna gittin sen benim oraya hoca. Tamam. O zaman ben ne yapayım? Tepemde birileri var mı? Bakayım. Yok. Hadi gidelim o zaman. O nasıl bir yol stilidir ya? Bu ne? Hocam bu yol stilinin ismi ne? Ben bunu öğrenmek istiyorum ya. Ben valla bir ben de öğreneyim bu yol stilinin ismini. Oh be, siyah şans blokları ve yeşil şans blokları da burada var. Açalım şunlardan birer tane. Güzel bir şeyler gelir mi? Ne bu? Onu bilmiyorum. Onu hiç kullanmadım da. Merhaba, hoş geldiniz. Bir merkeze doğru gitmenin vakti geldi mi? Bence geldi hocam. Merkeze doğru gitmenin bir vakti kesinlikle geldi. Şöyle bir yapalım. Korumayı basalım, ondan sonra gidelim. Koruma artı heal pool bastım ben kendi base'ime. Ne olur ne olmaz şimdi. Kendi base'imize döndüğümüz zaman da böyle bir şey yapma ihtiyacı hissedebiliriz. Böyle canımızın dolma ihtiyacını hissedebiliriz. Sen hala yaşıyorsun mu ya Gast? Bu Gast hala yaşıyor mu ya? Gerçekten mi ya? Vallahi bu Gast var ya, bıktırdı bizi, bıktırdı bıktırdı la. <laughs> Şimdi 30 saniye sonra burada şans blokları çıkabilir.
O yüzden geldik. O yüzden geldik abi. Buraya yani keyfimizden gelmedik hocam. Keyfimizden değil. Şans bloğu gelebilir. O yüzden geldik buraya. Kaç kilim var benim? 6 kilim maşallah maşallah maşallah. İyiyiz iyiyiz güzeliz. Ama şu şans bloklarını bunları açmam. Kimse kusura bakmasın. Onları açamam abi. Benim şu güzel envanterimi başkasının hiçbir şey olmayan envanteriyle değiştirecek. Olmaz, bu kabul edilemez bir şey arkadaşlar benim için. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kimlerin bedi var? Yeşillerin değil mi? Yeşiller nerede hocam? Yeşiller şu tarafta bir yerde gördüm. Ohohohohohoho. Oo, şöyle bir sizden screenshot alalım ya. Maşallahınız varmış. Hey, merhabalar, hoş geldiniz. Siz de bir tanışalım isterseniz. Oo yemen. İki tane de bundan almışsınız. Emerald Emerald da varmış sizde. Güzel. Bana şimdi buradan bir bed çıkar mı? Çıkarsa vallahi oyunun şekli şemalini değiştiririm. Onu baştan bir diyeyim. Onu baştan bir diyeyim bak. Bed gelir mi? Gelmedi. Bed gelir mi? Gelmedi. Bed gelir mi? Gelmedi. Bed gelir mi? Gelmedi. Ulan. Hocam. O 5 veriyor, 3 veriyor. İyi güzel. Alayım. 6 tane daha aldım. He, veririm alırım abi. Aç. Kılıç. Şans bloğu leş. Leş. İyi bunu kimse almasın. Abi işte bu. <laughs> İşte bu be. Bed geldi abi. Bed, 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 bed. İşte bu bedimiz var artık bizim. Bunu da bir Iron OP helmete takalım. Şunları da bir atalım abi envanterimizden. Şöyle bir git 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 git. Sen de bir git istersen. Heh. Onların hepsi bir gitsin. Çünkü bizde iyileri var zaten. Güzel aldık. Güzel aldık bedimizi. Şimdi bedimizi iyi bir şekilde, gizli bir şekilde değişik bir yere kapatmamız lazım. Bunu yapmalıyız. Bunu nasıl, nerede yaparız şimdi? Bunu nasıl ve nerede yaparız? Onu bir araştırmamız lazım. Öncelikle birazcık korumaya ihtiyacım var. Bu konuda kesin bilgi, bunu yayalım. Korumaya ihtiyacım var birazcık. Korumaları morumaları falan bir alalım. Ondan sonra keyfimize bakarız. Bedi nereye koysam acaba? Aklımda deli sorular. Lay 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 lay. Bedi elmasını oraya saklasam mı? Gelin öyle bir şeyler yapalım ya. Bedi elmasını oraya saklayalım. Hehehehe. Bedi elmasını oraya bir yere. Gerçi bedin yerini gösteren bir malzeme de vardı da. Olsun, biz yine de saklayalım hocam. Buraya bir bed sakladık mı?
Koyamıyorum ki bedi. Ben buraya bedi buraya koydum, tamamdır. Tamam. Tamamdır. Bedimizi koyduk bir yere. Artık benim bedim var. Ölsem de bir şey olmaz bana. <laughs> Çok iyi. Çok ıssız bir yere bed sakladık arkadaşlar. İyi oldu, iyi oldu, güzel oldu. Hadi gidelim. Bunu, bunu, bunu aldım. Sonra bunları da böyle yaptım. Hadi gidiyorum. Hocam yeşilleri kırdın sen, kırmızı. Yeşilleri kırdın sen, kırmızı. Hadi bakayım. İyisin, iyisin. İyisin. Gitti denilen oyunu getirdik. Bitti denilen oyunu getirdik kardeşim. Vallahi billahi süper oldu. Şimdi rakiplerimize doğru gidelim. Belki onların da bedi vardır bu arada, hiç belli olmaz. Abi adamlar bedlerini inanılmaz kapatmışlar. Daha doğrusu mekanlarını inanılmaz güvenlikli hale getirmişler. Gel dostum gel. Gel dostum gel. Şöyle bir seni alalım. Tamamdır. <laughs> Selamun aleyküm dayı. Benim bedim var ki. <laughs> Benim bedim var. Hey. Lan. La oğlum golem varmış adamın. Benim bedim var, benim bedim var. Bak gördün mü? Bedim var benim. Oyun biter. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Efsane bir şans bloklu Bed Wars'tu.